ES bir korku oyunu. Ya ben Brawl Stars çekecektim ya. Ne gerek vardı ki korku oyununa? Bir de normalde oynuyorduk. Kabus mu alsak? Yok, kabus çok zor olur ya. Kabus çok zor olur. Olmaz, kabus çok zor olur. Zor alalım. Çünkü ya, kabus oynayamam ben. Bir dakikada kaybederiz. Kötü olur. Şimdi giriyoruz. Nerede başladık? Bu arada oyunu çok çok oynamadım. Ne oluyor lan? Sesi de açtım siz duyun diye. Ya ne gerek vardı korku oyununa? Ben ne güzel Brawl Stars çekecektim ya. Neyse ya, bir korku oyunu olsun. Şu an bağırırsam kötü olur. Korkuyorum ya. Ben Granny falan oynadım da. Yatağın altından çıkmadım ki. Gelince tipini gördüm, gittim hemen. Granny oynamamı istiyorsanız like atın da ben nasıl oynayacağım? Şimdi Eyes kolay bir oyun yani. Eyes çok zor bir korku oyunu değil. Bu katta bu. Bu katta. Işık açılıp açılıp sönüyor, bir şey yapamıyorum. Bir bakalım nerede bu? Alt katta. Bak alt katta sesi geliyor. Birkaç video izledim. Ya ben çıkamam ki buradan. Bir dakika, bir kart. Bu ıslık sesi ne ya alaka ya? Abi dur abi. Aa! Aa! Merhaba. Aa! Ödüm ağzıma girdi. Abo. Ne oldu ya? Ya videolarda böyle korkmuyordum ki ben. Oynayınca korkunç arkadaşlar. Oynayınca korkunç. Ay. Abo.
Allah'tan sabah bir de gece olsa bağırsam babam beni gebertir. Ne bağırıyorsun diye. La gir çabuk gir. Ben girmedim, korktum. Bakayım nerede öcü? Öcü alt katta. Ya dur, facecam'i buraya aldık ya. Şuraları açalım bir. Bir tane daha. Elim ayağım titriyor ben. Oynamıyorum ben ya. Korkuyorum. Oyunu öğrendim de geldim yani. Bot değiliz herhalde. Buradan bir tane kes olması lazım da yok. Aa, bu az önce geliyor. Geldi geldi. Öcü geldi. Öcü geldi. Kayıtta değil mi lan? Tamam. Öcü geldi ya. Karakter ne biçim korkuyor. Anam. Ağzıma girecek. Burada mı lan o? Dur bakalım. Alt katta. Abi gelme abi abi. Şuralara da bir kurcalayalım da. Vay. Ya ben burası da çekmek istiyordum ya. Alt katta tamam. Ha, burayı tutlamamışız. Buraya da bir bakalım. Şu haritayı niye koydular arkadaşlar? Oyunda niye var? Ben anlamıyorum ki buradan bir şey. O yazık, şurada şöyle duralım, ses gelmiyor, güzel. Ama şimdi video sarmayacak, dur. Çık. Ne lan? Bismillah. Aa! Korkuyorum ya. O zaman sabah. Ben bunu gece çeksek mi ya? Abo. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir fırtına, evde tektim. Evde tektim. Bir fırtına oldu abo. Altıma yaptım. <laughs> Şaka. Şuna girsek buna girip şimdi. Aa, burası ilk yer zaten. Ama şurayı açmamışız. Ya burada da bir şey varmış.
Önce biraz buralara bakalım. Belki burada bir şey vardır ya. Ha, şunu açmadık şuraya. Ne lan? Dur bir ona bakacağım ben. Ne bu? Ne biçim koltuktur ya? Kitap ne? Dur bir okuyalım. Bir resim ve bir not. Artık bu senin yükün. Zavallı, bu çuvalda başka yerler de var. Yaşlı bir adamın fotoğrafı. Arkasında da artık bu senin yükün zavallı. Ya bu ruh mu? Zavallı ruh yazıyor, ne demek istiyor? Tabi tipinden de belli. Canavar. Ücü. Şu ne lan? Oyunu oynamayı bıraktım artık. Kurcalıyorum. Video ne ara 7 dakika oldu ya? Hemen yetiştirmem lazım videoyu. Aa, geliyor. Geliyor geliyor. Bakayım bir. Burada mısın? Buraya bakmışız lan. Arkadaşlar bekleyin bir. Ücü'yü görmek istiyorum ben ya. İlk defa çektiğimden korkuyorum. Yoksa ben korkmam. Ah! Öcü öcü gelsene öcü. Öcü öcü gelsene öcü. Ay durun arkadaşlar bir soluklanayım ben. Ay. Arkadaşlar. Durun bir şurada bir video kapanışını yapacağım. Hepsine arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Videoyu oyunu bitiremedik. Çünkü çok olmuş yani. Hiçbir şey yapamadan bayağı zaman geçmiş, 9 dakika oldu. Yani görüşürüz, bay bay. Bir dahaki videoya, bu videoya 3 like gelirse Eyes'in ikinci bölümünün gelecek. Görüşürüz, bay bay.